Hepinize arkadaşlar, ben oynamarken bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Squad mıydı neydi ee, onu deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi daha normal Brawl Stars'a gelmeden ben onunla oynayacağım. Yahoo! Ee, evet arkadaşlar, e, kutu açılımı diye bir hesap açtım aslında. Ben bunu öylesine kutu açmak için yapıyordum. E, ama böyle dedim, ben neden video çekmiyorum? Zaten uzun zamandır da video gelmiyordu dedim. E, şimdi de e, Squad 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 Squad'la oynayacağız işte. Squeak miydi? Squad mıydı? İşte onunla oynayacağız arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi aksesuarı da yıldız gücü de var. E, gördüğünüz gibi var. Oynayacağım. Ve böyle dur şöyle bir. O çok güzel görünüyor. Hem de Bella ile de oynayacağım. Hangisini seçsem acaba? Şu en sonuncu olduğu için onu seçeceğim. Bence herkes onu seçmiş olabilir. Seçmemişler. Evet, hemen squat squat'ımızı alıyoruz. Aklıma Aqua Park geliyor. Alıyoruz ve bir ne yapalım, knockout'ta oynayalım. Bakalım nasılmış. Çok merak ediyorum. Ama harbiden çok merak ediyorum şu an nasıl. Oha, herkes squat, squat almış işte. Bir değişik ha. Fena. O ben hiç bununla oynamadım ha. Çok mer- Şu an çok kötü oynuyorum. Gel. Gel sen de. Tak, tak. Lan bir şey yap, bir şey yaramıyorum gibime geliyor. Sen hiçbir işe yaramıyorsun gibi. Oğlum bu ne değişik ses. Bak senden soğudum oğlum. Arkadaşlar şu an fazla konuşamıyorum. Hem zaten nasıl olduğu da tam anlayamadım. Oynayamıyorum gibi. Adam öldürdüm mü onu da bilmiyorum. Nasıl kullanılır onu da bilmiyorum. Üzerimde bombalar var, bir tek onu biliyorum. Hadi alırsın. Squawk. Squat mıydı? Neydi onu da unuttum ya. Ha arkadaşlar, bir arada ben Bella'nın şeyini çözdüm ha, ultisini. Adam adını Bombacı Mülayim koymuş. Öyle bir oyun vardı. Biz oynuyoruz.
Tak. Dur değdirince he, o orada kalıyor, tamam. Şimdi ben bana bir tane e, şey lazım, deney. Ha, iki tane onun üzerine attım. Bir tane buradan atıyorum. O Squeak ne olacak? Ölmeyecek. Evet, şunu al. Şuraya. Ben biri var sandım ya. Yokmuş. Aha. Gel. Yok mu biri? Ey ahali. Bir tek ben kaldım. Oğlum takımın şeyi benim zaten. Aha gel. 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 Kaçma. Göl göl göl. Hayır, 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 hayır. Gel, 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 gel. Hayır. Hayır. Onlar önde. Aga be. Ulan. Yine yenildik. <laughs> Neyse Bella ile oynayalım. Ben Squeak'la tam çözemedim bu işi. Hayır, adını doğru söylediğimden bile emin değilim zaten. Knockout. Neyse ki bildiğimiz şimdi bir karakterle oynayacağız. Knockout oynayalım yine bari. Allah Allah ya. Paslanmışız oynamayalı. Squeak'la ilk oynadığımda zaten kötüydüm. Tekte öldük lan. Nasıl bir şey? Pak Sniper. Çiu. Ç ç ç. Aa bak şu kostümlerle de oynayalım. Oğlum bu Mike var ya. Artık Mike'ı daha çok seviyorum. Hadi hadi Charlie.
Oğlum izle işte.
Aldı evet.
Geç. Gel oraya.
Öldür öldür öldür. Barley sen daha iyisin. Büyücüsün sen. Clash of Clans'tan. Hadi gücünü göster Barley. Aferin, sen geliyorsun. Yapıyorsun bu sporu Barley. Hadi. Seni tutuyorum. Kaç Barley kaç. Barley kaç. Barley be, bir şey dinlemiyorsun. Aha hadi öldür. Yes. Yeneceğiz. Son tur. Yenin alıyor. Ama ilk de bizi iyi reşlediler ha. Rush mıydı acaba? Bugün çok kararsızım ha.
Ulti de. Ben Beyla'yla da iyi oynuyorum. Oğlum uzun zamandır ben hiç oynamıyorum. Knockout. Neyse. Yine yenildik. Bu nasıl bir şey? Neyse ki sıfır eksi düşüyoruz. Deneme bunlar arkadaşlar. Yani beni biliyorsunuz. Proyumdur. Ha, şimdi kostümleri yapacaktık değil mi? Şimdi bunu deniyoruz. Ne? Hangi harita oynasam onda da şeyim. Büyük oyun oynayalım bari. Bir işe yarayalım. Amber mı? Oğlum pis yenildik. Çiç, çiç, çiç. Ağlaması kurt. Aa bak bu Amber'da da vardı değil mi kostüm? Unuttum. Şlaf. Gel gel. Oğlum biz bu haritada bayağı iyi işe yarıyoruz he. Söyleyeyim. Bu Amber'ın hiç şansı yok. Yani söyleyeyim. Amber'cığım. Adamın üstüne geldiği için de göremiyorum arkadaşlar. Gel gel. Mis. Reşle. Raşla. Raş. Reş. Raş. Leş. Bir. Tok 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 tok. Fazla konuşuyor muyum bilmiyorum. Konuşmak istiyorum fazla. Sonra video boş boş oluyor. Bak şu an hala konuşuyorum. Hala. Şu an öldü zaten. Öldürdüm. Hay kutu açılmayayım ya. Millet beni de şey zannediyor. Şimdi Amber'la oynayalım. Amber. Amber efsanevi. Lan bir bize Amber çıkmadı be. Biz böyle hilelilerde oynarız anca. Şu B'yi de yapalım hemen şey olsun. Gel gel. Aslında bunda fazla kostüm olmayacağım çünkü şey fazla uzuyor video. Ben fazla uzun sevmiyorum. Sonra millet çıkıyor ikide bir. Bak sekiz dakika olmuş zaten şu an. Şu an ölmek istiyorum çünkü bunu iyi denedik. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Öldürün beni. Ben de arada sizi öldürebilir miyim? Ha, hemen de ölmeyeceğiz. Arada biz de vuralım. Canım sıkılıyor. Dur bunda bir farklılık var mı? Yok. Hala aynı. Öldür öldür. Zaten sıfır kupa bu. Öldür. Tamam. Hemen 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 çıkalım. E, dur ya ben bari şey açayım, dostluk maçı. E, savaşçılara geliyorum. E, B'ydi değil mi? Daha farklı.
He, sırayla hemen bakıyoruz. Hayır, farklılık var mı ona bir bakacağım. Bekle. Lan ben ona basmıyorum ki. Lan. Heh. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şu an video çok uzun olmasını sevmiyorum ben. Tak tak. Ha, bunda bu farklılık var. Ultisi. Ha, ulti atamıyoruz. Neyse çıkalım hemen. Bunda şeyde farklılık varmış. Tamam. Hemen başka bir B B B B Be cool. Be cool ha. Aynı galiba. Ne oldu? Ha. Çıktı mı? Hı. Şimdi buna bakıyoruz. Tak. Bu da farklı. Çıkıyoruz. Videonun çok uzun olmasını sevmiyorum demiştim. Ama tüm videolarım neredeyse hepsi çok uzun. Kısaltmaya çalışıyoruz beyler. Buna gel. Atıyorum. Piu. Bunu, bak bu şeyler farklı, arılar. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.